Milli Edebiyat dönemi sanatçıları. Birinci sanatçımız zaten Milli Edebiyat'ın başlangıcı oluşturan kişi kim? Ömer Seyfettin. Soyadı ne Ömer Seyfettin'in?
Seyfettin.
Abbas yok.
Kaçta ölmüş adam? 1920'de vefat etmiş. Soyadı Kanunu 1936'da çıktı arkadaşlar. Bunu hep söylerim ben. Adam yani sanatçımız 1884'te doğmuş. 1920'de vefat etmiş. Soyadı Kanunu'ndan 14 yıl önce vefat etmiş. Soyadı yok yani. Hayatı kısa, bakın gördüğünüz üzere. Kaç yıl yaşamış? 36 yıl gibi kısa bir yaşam var ama hayatına 250'den fazla hikaye sığdırmış bir kişidir arkadaşlar. Ömer Seyfettin bugünlerde tartışılıyor. Hemen konusu açılmışken söyleyelim. Niye tartışılıyor? İşte Ömer Seyfettin'in yazdığı hikayeler çocukların psikolojisini bozar mı bozmaz mı ilkokulda? Biz hepimiz, siz de hatırlayalım arkadaşlar, Ömer Seyfettin'in hikayesiyle büyüdük. Neymiş? Şiddet içerikli şeyler varmış. Sanki ülkede hiçbir şey kalmadı da psikolojiyi bozan Ömer Seyfettin'in garibanın hikayeleri kaldı yani. Her gün neleri izliyoruz, neler yaşanıyor. Ama Ömer Seyfettin hikayeleri tartışılıyor günümüzde. Gelelim konumuz arkadaşlar Ömer Seyfettin'e. Ömer Seyfettin Türk Edebiyatı'nın en önemli hikayecisidir. Birinci maddemiz. Hangi hikaye türüyle meşhur kendisi? Üç tür hikayemiz vardır bizim. Maupassant, Çehov ve modern hikaye. Maupassant olay hikayesidir. Bunun en büyük temsilcisi kimdir? Ömer Seyfettin'dir arkadaşlar. Bunun en büyük temsilcisi kimmiş? Ömer Seyfettin'dir. Yeni Lisan adlı makalesi Milli Edebiyat'ın kanunlarının ilanı sayılır. Yeni Lisan yayınlamış ama altına da imza atmamış ha. İşte bunu Ömer Seyfettin yazdı diye imzasını atmamış. İmzasız yayınlanmış bir makaledir ama Yeni Lisan makalesini hazırlayan ve yazan kimdir arkadaşlar? Ömer Seyfettin'dir. Sade dil akımının öncüsüdür. Anadolu'nun insanın hayat şartlarını hikayelerine yansıtmıştır. Diğer dersimde söylemiştik. Ömer Seyfettin bir subaydır arkadaşlar. Uzun yıllar Balkanlarda, Selanik'te, Bulgaristan'da görevler yapmış. Sonra bir ara Kabataş Erkek Lisesi'nde edebiyat öğretmenliğine başlamış. Ama sonrasında geri savaşlar çıkınca askerliğe geri dönmek durumunda kalmıştır. Birçok hikayesini gözlemleyerek yazmıştır arkadaşlar. Özellikle milliyetçiliği ön plana çıkaran, mesela Piroma Türk Çocuğu diye bir hikayesi vardır. Veya diğer Pembe İncili Kaftan. Mesela Pembe İncili Kaftan Türklerin asla eğilmeyeceğini gösteren bir hikayesidir. Hemen kısaca anlatayım Pembe İncili Kaftan. İran Şahı Kabul ettiği herkesi ne anlasın böyle rezil eden birisi. Osmanlı Devleti diyor ki İran'a bir kişiyi gönderelim ama bizim ağırlığımızı göstersin böyle. Ne giysin üstüne? Pembe incili kaftan. Pembe incili kaftanı alan kişi devletten hiçbir yardım almadan kendi imkanlarıyla o zamanın en meşhur elbisesi pembe incili kaftan, onu alıyor ve İran'a elçiliğe gidiyor. İran Şahı onu küçük düşürecek ya, yere hiçbir şey sermiyor. Oturacak. Düşünün ki. Ne yapıyor hikayenin kahramanı? Pembe incili kaftanı yere seriyor, üstüne oturuyor. Diyeceklerini söylüyor. Ondan sonra da çıkıp gidiyor. Arkasından Şah sesleniyor. Geride bir şey unutmadınız mı diye. Diyor ki oturacak bir çaputunuz bile yok. Bari bu da size armağanımız olsun diye. Bak bu hikaye anlatılıyor işte. Bu Türklerin ne kadar üstün, ne kadar yüce gönüllü olduğunu gösteren birçok hikayesi var böyle. Ömer Seyfettin 250'den fazla hikaye yazmıştır. Özellikle savaş yıllarında gözlemlerini hikayelerine yansıtmıştır arkadaşlar. Çocukluk anıları, efsaneleri hikayelerinde işlemiştir. Eserleri mesela buraya birkaç tane eser söylemişiz. Bomba, Yalnız Efe, Efruz Bey, İlk Düşen Ak, Yüksek Ökçeler, Gizli Mabet, Bahar ve Kelebekler. Ama hikayesinin tamamı 250'den fazladır. Özellikle ölümüne yakın yıllarda 1917 ile 20 arasında 125'ten fazla hikayeyi hayatına sığdırmıştır o son 3 yıl arkadaşlar. Ömer Seyfettin bu şekilde arkadaşlar. İlkokulda hala okutulan ve okutulması da gerektiğine inandığımız bir yazarımız arkadaşlar. Devam edelim. Kim? Ziya Gökalp. Ziya Gökalp arkadaşlar, bu da çok da uzun yaşamamış mesela. Bu da 48 yıl yaşamış arkadaşlar. Buna hemen ne yazıyoruz kenarına? İlk Türk sosyolog. İlk Türk sosyoloğumuz kimmiş bizim arkadaşlar? Sosyolog
Ziya Gökalp.
Ziya Gökalp. Sosyolog ne demek hocam? Sosyolog halk bilimcisi demek arkadaşlar. Halkın yaşayışını inceleyen bilime sosyoloji diyoruz. Bizim ilk Türk sosyoloğumuz kimmiş arkadaşlar? Ziya Gökalp. Bakın şu ilk maddemiz çok önemli. Notumuzda da var önünüzde. Türk milliyetçiliğini esaslara bağlamıştır. Sistemize etmiştir. Tamam, milliyetçilik diye bir şey var ama bunu sistemize eden, sisteme oturtan kimmiş arkadaşlar? Ziya Gökalp. Sosyal hayatı ve kurumlarımızı batıya göre düzenlenmelidir demiş. Eserlerinde halk dilini kullanmış arkadaşlar. Halkın dertlerini, isteklerini yansıtmaya çalışmıştır. Bak şu sözü çok önemli.
Türkçülük, Türk milletini yükseltmektir diyerek bu ifade doğrultusunda hareket etmiştir. Adama şunu demişler arkadaşlar aslında. Sen Kürtsün, Türkçülük ne işin var? Hakikaten Kürt kökenli bir vatandaştır. Ama mesele Kürtlük ya da Çerkezlik ya da Lazlık şudur değil. Önemli olan çatı olarak Türk kültürünü yükselten herkes Türktür demiştir ve savunmuştur bunu arkadaşlar. Ateşli bir şekilde savunan kişidir. Ziya Gökalp'in eserlerine baktığımız zaman dedik ya, Türkçülüğü sistemleştiren kişidir. Eserinin ismine bakalım. Türkçülüğün esasları. Yani Türkçülük dediğimiz şey nasıl olmalıdır? Bunu sistemize ettiği, anlattığı kitabın adı neymiş? Türkçülüğün esasları. Kızıl Elma, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Türk Medeniyet Tarihi, Malta Mektupları. Bu işte arkadaşlar Ziya Gökalp'in önemli eserleri. Ziya Gökalp deyince aklımıza ilk Türk sosyoloğu olduğu aklımıza gelecek. Diyarbakır'dır aslen. Ve Türkçülüğü sistemleştiren kişidir Ziya Gökalp. Bir eseri aklımızda kalsın hocam dersek de Türkçülüğün esasları önemli bir eseri arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul. Mehmet Emin Yurdakul deyince arkadaşlar Cenge Giderken diye bir şiir var. Hemen şuraya yazıyorum. Cenge Giderken. Bu şiir çok meşhurdur. Nasıl başlar bu şiiri? Ben Türk'üm, dinim, cinsim uludur diye başlar arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Ben Türk'üm, dinim, cinsim uludur diye başlar bu şiir. Bu Cenge Giderken isimli Mehmet Emin Yurdakul'un şiiri. Mehmet Emin Yurdakul özellikle savaş yıllarında insanları motive etmek, onların moralini yükseltmek için arkadaşlar şiirler yazmıştır. İşte Cenge Giderken de bu şiirden bir tanesidir. Nasıl başlıyor şiir bak. Ben Türk'üm, dinim, cinsim uludur. Hem dine hem de milliyetine ne yapıyor arkadaşlar? Önemini atfediyor. Bakalım. Anadolu insanının yabancılara başkaldırısını çok güzel anlatmıştır. Toplumcu sanat anlayışıyla milliyetçilik eserler vermiştir. Hece ölçüsünü kullanmıştır. İşte Milli Edebiyat döneminde kullanılan ölçümüz neymiş? Hemen yeri yere söyleyelim. Hece ölçüsü ve dörtlükler kullanılmıştır. Eserlerine bakalım. Türkçe şiirler, Ey Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanları, Zafer Yolunda, Turan'a Doğru, İsyanla Dua, Mustafa Kemal, Fazilet ve Adalet. İçinden birisi aklımızda kalsın hocam hangisini bilelim derseniz Ey Türk Uyan'ı, ondan sonra Ordunun Destanlarını unutmayacaksınız arkadaşlar. Özellikle en meşhur şiirlerin bir tanesi neymiş? Cenge Giderken isimli şiirdir arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul'un.
Geldik Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na arkadaşlar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu doğumuna bakar mısınız? 1889 1974. Düşünün. Osmanlı son yıllarını, Balkan Savaşı'nı, Trablusgarp'ı, Birinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya Savaşı'nı, İkinci Dünya'da görmüş tabii ki de. Kurtuluş Savaşı'nı görmüş, Cumhuriyet ilan edilmiş, İkinci Dünya Savaşı olmuş, aradan 50 yıl geçmiş ve 74'te vefat etmiştir. Cumhuriyet'in 51. yılında. Bunu niye söylüyorum hocam? Şunu söylemek için. Milli Edebiyat dediğimiz şey birden bıçak gibi kesilmez. Yakup Kadri dediğimiz sanatçımız arkadaşlar 23 sabahında Milli Edebiyat işlemeyi bıraktım. Hayır. Ondan sonra yazdığı eserleri de Milli Edebiyat anlayışıyla eserler vermeye devam etmiştir arkadaşlar. Bakalım. Edebiyatın her alanda eser vermiştir. Her alan deyince roman, hikaye, tiyatro gibi arkadaşlar. Fecr-i Ati'nin dağılmasından sonra buradan şunu anlıyoruz. Demek ki Yakup Kadri'nin Fecr-i Ati'ye imza atan kişiler arasında ismi var. Milli Edebiyat içinde yer almıştır. Hatırlayınız hemen Fecr-i Ati'yi. Fecr-i Ati 1909-1912. Arada ne var? 1911 var. Fecr-i Ati 1909 ile 1912 arasındadır. Arada ne vardır arkadaşlar? 1911 Milli Edebiyat'ın başlangıcı vardır. Demek ki Yakup Kadri Karaosmanoğlu Fecr-i Ati'den beyannameye imza atan kişiler arasında vardır. Ama sonra da neye katılmıştır? Milli Edebiyat'a katılmıştır. Çoğunlukla içinde yaşadığı toplumun dertlerini eserinde işlemiştir. Anadolucu bak. Bu kelimeler artık karşımıza çıkacak. Atatürkçü bir çizgide kalmıştır. Ya ne demek bu? Atatürk ilke ve inkılaplarını eserlerinde işlemiştir. Şu, kuvvetli bir gözlem gücü vardır. Realist bir çizgide yaşamıştır. Realist gerçekçi demektir. Yakup Kadri'nin aklımızda kalacak cümle şu, son cümlemiz. Eserlerinde aydın halk çatışmasını işlemiştir. Bu çok önemli bakın. Yakup Kadri'den kalacak bir cümle olacaksa bu da eserlerinde sıkça aydın halk çatışması. Ne demek bu? Birisi okumuş, şehir görmüş veya kültürü iyi. Diğeri de halk. Yani hiçbir şeyden uzak, bilimden, medeniyetten uzak insanlar var. Bunlar işlemiş. Özellikle Yaban romanında bunu söyler. Mesela hemen orada geçen şeyi söyleyeyim. Aklınızda kalması için söylüyorum bunu. Eleştiri için yazmıştır. Der ki, köyün insanlarıdır. Aynı leğende hem hamur yoğuruyorlar hem de çocukların bezlerini yıkıyorlar. Bu Yakup Kadri'nin Yaban romanında geçen bir paragraftır mesela. Eleştirmek için söylüyor. Aydın halk çatı, kendisini aydın yerine koyuyor. Orada bir subay, askerden ayrılmış bir subay, gazi olmuş. Bir köye gidiyor. Orada yaşamak durumunda kalıyor.
Ve oradaki insanların aydın gözüyle bakıyor, onları eleştiriyor arkadaşlar. Tekrar söyleyelim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu deyince aydın halk çatışmasını sıkça işleyen bir sanatçımızdır. Bakalım eserlerine. Kiralık Konak, Ankara, Nur Baba, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre, Yaban en önemli roman arkadaşlar. Bir Sürgün, Panorama hikayeleri var. Milli Savaş hikayeleri, Rahmet. Bak şunu unutmayın. Erenlerin Bağından, Okun Ucundan diye iki eseri var. Hep sorarlar düz yazı türünde arkadaşlar. Düz yazı deneme türünde eseri arkadaşlar. Erenlerin Bağından, Okun Ucundan burada yazmıyor. Deneme türündeki yazdığı eseri arkadaşlar. Peki hocam, Sodom ve Gomorre ne demek? Dikkatimizi çeksin, hadi söyleyelim. Sodom ve Gomorre aslında bugün İtalya'daki Vezüv Yanardağı'nın, Etna Yanardağı'nın eteklerindeki şehirlerin isimleridir. Ta ne zamana kadar, ne zamana gider? Lut Aleyhisselam zamanındaki isimlerdir. Lut Aleyhisselam zamanında insanlar sapkınlaşmış ve Etna Yanardağı'nın veya Vezüv olabilir, tam olarak emin değilim, patlamasıyla insanlar bu orada ne yapmıştır? Külleşmişlerdir. Bugünkü adı Pompei'dir. Niye anlatıyorsun hocam bunu? Pompei veya bizdeki ismiyle Sodom ve Gomorre. Öyle alçalmış ki insanlar, Allah onlara Vezüv Yanardağı'nı göndermiş ve nasıl, ne haldeyseler mesela, atıyorum ders mi anlatıyor mesela adam, ekmek mi yiyor? O ekmek bile külleşmiştir. Dersten sonra Google'a Pompei yazarsanız görürsünüz. Peki Yakup Kadri Karaosmanoğlu bu romanı niye Sodom ve Gomorre diye isimlendirmiş? İşgal yıllarındaki İstanbul'u aynı Sodom ve Gomorre'ye benzettiği için bu romanın ismini Sodom ve Gomorre yapmıştır arkadaşlar. Bu da detay bir bilgiydi arkadaşlar. Devam edelim. Halide Edip Adıvar artık yavaş yavaş kadın sanatçılarımız karşımıza çıkmaya başladı arkadaşlar. Halide Edip Adıvar 1884'te doğmuş, 1964'te vefat etmiş bir kadın sanatçımızdır. Hemen söyleyelim, oraya not alalım lütfen. İlk yıllarında İngilizleri desteklemiştir kendisi. İlk yıllarında, Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarında veya Dünya Savaşı'nın ilk son yıllarında İngilizleri desteklemiş. Hatta Eserlerinin ilk eserlerini İngiliz kültürüyle ya da İngiliz edebiyatı ağırlıklı o tarzda yazmıştır arkadaşlar. Ama Halide Badıvar'ın önemi şurada geliyor arkadaşlar. Halide Badıvar sonradan değiştirmiş, tarafını değiştirmiş ve Kurtuluş Savaşı'na destekler vermiştir. Ne yapmış peki hocam destek vermek için? İstanbul Sultanahmet Meydanı'nda mitingler yapmıştır. Fotoğrafları var. İnsanlar toplamış böyle arkadaşlar, konuşuyor. Kim? Halide Badıvar. Onların Kurtuluş Savaşı'na destek vermesi için arkadaşlar ne yapıyor? Onları moral motivasyon yapıyor, veriyor. Sultanahmet mitingleriyle meşhur. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Sonrasında Atatürk kendisine ne rütbesi vermiş? Onbaşı rütbesi vermiştir. Bunu hep sorarlar. Sonra da karşımıza gelir. Atatürk Halide Badıvar